Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler. Hayatın içerisinden videolar serimizde güzel bir gezi videosu sizlerle paylaşacağım. Şu an Bolu'nun Göynük ilçesindeyiz. Akşemseddin Hazretleri'nin türbesini ziyarete geldik. Manevi bereketinden, feyzinden inşallah nasiplenmeye geldik. Bolu'nun Göynük ilçesindeyiz. Taraklı'ya gelmiştik biz aslında. Burayı gezerken, gezebileceğimiz farklı yerler araştırırken buranın da yakın olduğunu fark ettik ve 32 kilometrelik bir mesafeyle yarım saatte biz buraya geldik ve şu an arkamızda gördüğünüz yerde Akşemseddin Hazretleri'nin türbesi. Burayı beraberce bir gezelim, hem de düşünen arkadaşlara bir ön bilgisi olur diye düşünüyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.
Şöyle dua alalım mı?
Evet. Akşemseddin Hazretleri'nin türbesi. Oğullarından Emrullah Çelebi ve burada da yine Akşemseddin Hazretleri'nin oğullarından Sadullah Çelebi. Hemen şu yan tarafta da dışarıda da eşi ve diğer kız çocuklarının türbesi var. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Evet, şimdi Akşemseddin Hazretleri'nin hemen türbesinin yanında şöyle bir dere akıyor. Bu derenin şu güzel su sesi eşliğinde birkaç sizlerle bilgi paylaşmak istiyorum. Akşemseddin Hazretleri tarihimizde gerçekten ismini çok duyuran, özellikle İstanbul'un fethinde, İstanbul'un manevi kumandanlarından Fatih Sultan Mehmet'in hocası, tasavvuf yolunun büyüklerinden Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi olan büyük bir Allah dostu. Akşemseddin Hazretleri 1300'lü yılların sonlarında Şam'da dünyaya gelip daha sonra vatanımıza, Türkiye'ye gelip İstanbul'un fethinde Fatih Sultan Mehmet ile beraber bu fethin manevi komutanlığını yaptıktan sonra ömrünün son yıllarında bulunduğumuz olan yer bizim Bolu'nun Göynük ilçesine gelip burada yerleşip burada irşat görevine devam eden ve daha sonra burada vefat ettikten sonra da hocası olması hasebiyle bir talebenin üzerine düşen bir görev gibi düşünerek Fatih Sultan Mehmet türbesini yapıyor ve burada şu an ziyarete insanların açık bir vaziyette. Dediğim gibi manevi bir Allah dostu, güzel bir Allah dostu. İstanbul'umuzdaki Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesi de daha önceden yeri tam belli değilken manevi bir işaretle Akşemseddin Hazretleri burayı bir keşif gözüyle Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesini keşfediyor ve şu an bizim ziyaret ettiğimiz Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesi işte bize Akşemseddin Hazretleri'nin bir hatırası, bizim için bir keşfiyle ziyarete açılmış bulunuyor. Bu yönden de keşif gözü açık olan bir Allah dostu olduğunu da paylaşabiliriz. Ne diyelim? Rabbim inşallah dostlarının ve sevdiklerinin bizlere, üzerimize şefaatini ve himmetini nasip eylesin cümleten. İnşallah izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Zeynep. Zeynep. Zeynep olması lazım değil mi? Zeynep.